Sultanım, çok şükür şehzadelerimiz sağ salim saraya döndüler. Lakin keyifsizsiniz. Kötü bir vaziyet mi var?
Ne vakit kalbim sızlasa bir tek sen görüyorsun Kemankeş. Hünkâr oğlum torunlarımın başına gelenlerden beni mesul tutuyor. Alenen tehdit etti. Belli ki cihanın bir ucuna sürecek beni.
Nasıl olur bu? Nereye sürecekmiş peki?
Bilmiyorum. Artık hiçbir şeye karışamayacağın kadar uzağa gideceksin dedi. Eğer böyle bir şey olursa benim ve evlatlarımın sonu felaket olur.
Allah muhafaza.
<laughs> Dur Süleyman. Gel. Gel bakalım. Hoppa. Canlarım benim, sonunda kavuştuk. Bu ne? Süleyman. Selim. Gel bakalım şöyle. Ver bakayım elini. Ağlar! Ağlar, hekim çağırın! Çabuk!
Yaşananlar malum. Gülbahar torunlarımı kaçırdı. Maazallah canlarından olabilirlerdi.
Büyük bir tehlike atlatmışsınız sultanım. Geçmiş olsun.
Rabbim şehzadelerimizi korumuş. Geçmiş olsun sultanım.
Fakat kabul etmek gerekir ki bu geri dönüşü olmayan bir yola soktu bizi. Hünkâr oğlum sefere çıkacak. Artık ne yapacağını, ne hüküm vereceğini kestirmek güç. Her an şehzadelerimin canına kıyabilir. Sizleri bu sebeple topladım buraya.
Canımız yolunuza fedadır sultanım. Emriniz nedir?
Hünkâr oğlumu sefere çıkmadan derdest edip yerine şehzadem Kasım'ı tahta çıkaracağız.
Bağışlayın sultanım. Sonra ne olacak peki? Hünkârımız derdest ettikten sonra.
Zinhar canına kastetmeyeceğiz. Onu kardeşlerini kapattığı yere, Şimşirliğe kapatacağız.
Hünkârım. Şehzadeler Selim'le Süleyman veba olmuşlar.
Gül bahçesinin yoksulluğuna bak. Deli kış geldi çattı. Yeşillik güzelleri bahçeden eve gittiler. O güzellerin ayrılığıyla bağın bahçenin rengi sarardı. Gül bahçesi mezarlığa döndü. Köşk zindana benzedi.
Validem! Yardım edin!
Kasım!
Validem yardım edin!
İbrahim!
Yardım edin validem!
Bak peri yüzlü güzeller şimdicek sefere niyetlendiler. Bir bir yabancıların yağmasından kurtulmak için kışlağa yüz tuttular. Ne vakit şu güzeller gene kışlaktan gelecekler.
Ne vakit viranenin bucağından define gibi meydana çıkacaklar? Ne vakit bu serhoşlar ter-ü taze, hoş, hayran bir halde güle oynaya gül bahçesine gelecekler. Ambar boşalır, kap dolar. O alem ambardır, bu alemse kap. Kap boşaldı mı doldurmak için ambarı aramak gerek. O gizli ambarı ki orada tane çürümez.
Sultanım.
Kasım'la İbrahim nasıl? Şehzadelerime bir şey mi oldu?
Yok sultanım, iyiler çok şükür. Lakin küçük şehzadelerimiz
Ne oldu torunlarıma?
hiçbir iyileşme emaresi göstermedikleri gibi bu gece ikisi de fenalaştı.
Hünkârım, Rabbim şehzadelerimizi cennetine aldı. Başımız sağ olsun. Murat!
Ölüm bazen karşıma bir kardeş olarak çıkıyor. Bazen evlat olarak çıkıyor. Sanki elinde görünmez bir kılıç var. Ne vakit başımı kaldırsam canımdan can koparıyor. Sonra bir akbaba gibi göğsüme çöküyor. Etimi dişliyor, lime lime ediyor. Ben, bütün genzim kan doluyor validem. Ve ben ölüyorum. Kendi kanımda boğuluyorum.
Hünkârım! Murat! Sultanım Murat! Murat oğlum! Hekimler! Oğlum! Oğlum! Sultanım! Murat! Nesi var söylesene! Sultanım, derhal tecridi müşahede altına almamız gerek. Maalesef illet bulaşmış. Hünkârımız veba kapmış.
Benim kardeşlerim Selim ve Süleyman nerede şimdi?
Kardeşlerin Yüce Rabbin cennetine gittiler benim ay yüzlü sultanım. Bize oradan bakıyorlar.
Babam da mı gidecek? O da mı ölecek? Ben yalnız kalacağım.
Hayır benim masum meleğim. Baban hiçbir yere gitmeyecek. Seni bırakmayacak. Değil mi madam?
Elbette sultanım. Hünkârımız hasta. Ama iyileşecek. Yine sizin yanınızda olacak. Siz sakın üzmeyin kendinizi. Olur mu?
Gel bakayım. Gel.
Sultanım, her şerde bir hayır vardır derler. Bu şerdeki hayır da kendi evladınıza karşı savaşmak ve onu tahttan indirmek durumunda kalmadınız.
Gülbahar'ın oyunu bu. Başından beri aklında bu varmış. Torunlarımı hasta edip hepimizi ölüme sürüklemek. Fırsatım varken alacaktım canını.
Kendinizi suçlamayın sultanım. Vaziyetin bu raddelere geleceğini kimse bilemezdi. Hem vakit ahı vah etme vakti değildir. Güçlü olmalıyız. Bilhassa siz. Tevatür almış yürümüş. Herkes Sultan Murad'ın veba olduğunu konuşur. Yeniçerinin, sipahinin zaptı güç. Payitaht kaynayan bir kazan. En yakın zamanda bir çare düşünmeliyiz.
Evet. Ahaliye ve askere güven telkin etmemiz lazım. Ben düşündüm. Yarın şehzadelerimle birlikte ocağa gideceğiz. Sen de devlet ricaline malumat ver. Dost düşman bilsin. Emri hak vuku bulduğunda Şehzadem Kasım tahta çıkacak.
Emredersiniz. Sultanım, bilmenizi isterim ki tek tesellim hastalığın size bulaşmamış olmasıdır.
Üşüdüysen girelim içeri.
Olur. Validem, Hünkâr abimden haber var mı?
Nedir vaziyet?
Ne yazık ki hekimler umut görmüyor.
Hünkâr abim ölecek mi?
Yarın beraber ocağa gideceğiz. Askerin ve erkanı devletin karşısına çıkacağız. Sizi görsünler ki sesleri kesilsin. Muhtemel bir isyanın fitili ateşlenmesin.
Kaçacak değilim validem. Üzerime düşen vazife neyse yapmaya hazırım.
Neden bu kadar acele ediyoruz? Ya Hünkâr abim iyileşirse? O vakit ne yaparız? Nasıl izah ederiz?
İbrahim, kabullenmesi güç biliyorum. Benim için de çok zor. Allah şahidim. Hiçbir zaman Murad'ımın kötülüğünü istemedim. Hele vefatını asla. O benim evladım. Canımın canı. Fakat neyleyelim ki? Veba illetinden kurtuluş yok.
Sultanım.
Abim nasıl? İyileşme alameti gösterdi mi?
Maalesef sultanım. Hünkârımız henüz kendine gelmedi.
Doğruyu söylemek gerekirse beni şaşırttınız.
Şaşırttım mı?
Buraya ilk geldiğinizde sizinle alakalı şüphe içindeydim. Ne yalan söyleyeyim. Hünkâr abimin sizi devşirmesi tuhafıma gitmişti. Zira başka topraklardan geliyordunuz. Başka bir hanedana mensuptunuz. Lakin şimdi bir tek siz kaldınız yanında.
Siz de sultanım. Siz de hiç yalnız bırakmadınız. Allah'tan ümit kesilmez. Padişahımız oldukça güçlü bir mizaca sahip. Ben inanıyorum ki hünkârımız girdiği bu ölüm kalım savaşından da galip çıkacaktır.
İnşallah paşam.
İnşallah.
İnşallah.
Sultanım.
Aslanım, buradayım ben.
Selim, Süleyman,
İkisini de babanın türbesine defnettik. Ruhları şad olsun.
benim yerimi de hazır ettin mi vardı? Ne de olsa yakında beni de onların yanına gömeceksin.
Öyle deme oğlum. Allah'ım esirgesin, öyle deme.
Hakikat bu değil mi valide? Benden kurtuluyorsun. Kasım'ı çıkarırsın tahta. Parmağında oynatırsın onu. Tam istediğin gibi tek başına devleti yönetirsin. Talih senden yana.
Kardeşlerin şimşirlikte. Torunların tek tek vefat etti. Sen hasta düştün. Buna talih mi diyorsun? Yanılıyorsun oğlum. Benim dualarım da kalbim de seninle. Sen benim evladımsın. Kundaktaki bebeğim. Sedef Beşik'teki cananımsın benim. Daha yumruk kadarken verdiler seni bana. Sarayın bahçelerinde koşturan bir şehzadeyken büyüdün, dağ gibi bir sultan oldun. Bunu izledim ben. Ama şimdi böyle. Bu halin beni kahrediyor. Kahrediyor.